Merhaba güzel ruh, hoş geldin. Bugün içindeki ilahi dişil enerjiyi uyandıracağız. Hayatın akışına güvenmeyi, kendi gücünü fark etmeyi ve çekim yasasıyla enerjini yükseltmeyi deneyimleyeceksin. Şimdi rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Kendine odaklandıktan sonra şimdi burnundan derin bir nefes al. Karnının iyice şiştiğini hisset ve yavaşça ağzından nefes ver. Bunu birkaç kez tekrar et. Her nefeste bedeninin daha da gevşediğini hisset. Her nefeste zihnin daha huzurlu, ruhun daha dengede. Şimdi dikkatini kalbine yönlendir. Orada hafif, sıcak bir ışık hayal et. Bu ışık senin ilahi dişil enerjinin bir yansıması. O ışık yavaşça büyüyor, tüm bedenini sarıyor. Bu ışık içindeki sevgiyi, yumuşaklığı ve gücü temsil ediyor. Sen akıştasın, kendini olduğun gibi seviyorsun şimdi. İçinden ya da yüksek sesle şu olumlamaları tekrar et. Ben güçlü, çekici ve ilham verici bir kadınım. İçimde sınırsız sevgi ve yaratıcılık var. Dişil enerjimle akışa güveniyor. Hayatıma güzellikleri çekiyorum. Sevgi doluyum ve sevgiyle çevriliyim. Ben olduğum halimle yeterliyim. Tamamım. Her cümlenin bedeninde yarattığı titreşimi hisset. Kalbinle, ruhunla bu sözleri kucakla. Şimdi birkaç derin nefes al. Bedenini yavaşça hisset. Parmaklarını, omuzlarını hafifçe hareket ettir. Ve gözlerini açtığında içindeki ışığın tüm gün boyunca seninle olduğunu hatırla. Sen sevgi dolu, güçlü ve ışık saçan bir varlıksın. Kendini bu enerjiyle sarmala ve hayatın akışına güven. Hazırsan videoyu beğen ve enerjini yükseltmek için tekrar dinlemeyi unutma.